Herkese selam gençler. MC videomuzun birinci bölümü. Hoş geldiniz. İnşallah güzel şeyler yapabiliriz. Evet. Şimdi. Ne yapıyoruz Salih? Tabi biz ilk bölüm demişken, yani biz bu serverda oynadık.
Tarla yapıyorum.
Oynadıklarımızı göstereceğiz yani size. İşte bu Salih'in yeri falan. Yayından görebilirsiniz. Yayın kesitleri var. Oralardan izleyebilirsiniz. İlk yaptığımız şeyler falan. Öyle işte. Evet, Salih şimdi tarlayı büyütüyor. Şu kaktüsler de büyümüş. Evet. Ben bir tane şey getireyim. Hatta bu vlogun ismi de şey olsun ya ama.
Ne?
Videonun ismi de şey olsun. İşte tarlayı büyüttük. Öyle bir şey yaparız. Videonun ismini. Kapak fotoğrafın ismini. Okey, şimdi buralara şey koyuyoruz değil mi? Su.
Evet.
Şu kenarlara su gelecek. Hop şuraya kadar. Güzel. Hop şey gitti. Miski daha var. Evet. Genişlettik. Şimdi bir tane çapa alalım. Evet. Şimdi çapa nerede? Çapa çapa çapa. Şurada olması lazım diyecektim ki yokmuş. Okey, bir tane yapalım ama. İki tane lazım. Bir dakika. Aha. İki tane de şey lazım. Demir. Demirden yapacağız. Şuradan hemen hiç uğraşmadan yapalım. Şöyle. Okey, devam. Evet. Bir sürü tohumumuz vardı zaten.
Bende var.
Okey. Kova ayarlasana sadece. Kova.
Bende var.
Okey, hemen getir o zaman. Evet, tarlamız böyle oldu.
Tabii bir şey ekmediğimiz için hemen şey oluyor da.
Getiriyorum hemen.
Tohum getir la oğlum. At bakayım. At buraya, sen işini hallet.
Dur.
Tamam yeter bu sayede. Yetmez belki de. Okey. Şimdi ilk önce bir tohumları ekelim. Sonra suyunu hallederiz. Çe. Evet, yetmeyebiliyorum şu an. Yetmedi lan, şaka gibi. Ne tarafta su vardı? Bu taraf, okey. Şuradan dolduralım. İk. Şimdi şurası ne olmuş buraya? Burada bir hata olmuş. Bir dakika. Büyük ihtimal yok, bu değilmiş, okey. Şöyle yapalım. Büyük ihtimalle şu an. Hemen şu yağmuru kapatalım. Evet, şimdi suları da şöyle koyacağız. Hop, alalım suyu. Bayağı zahmetli aslında. Su al koy oradan falan. Bir dahaki videomuzda da elmas avına çıkalım. Gençler.
Tamam.
Kaç tane elmas var? 2 tane falan elmas var şu an. Şöyle yapınca ne olur ki? Okey, bir tane daha koyacağız sonra. Bir ineklerin etini yiyelim. <laughs> Bir tane kovalınca da şey oluyor ya. Aa, alamam. Okey. Şunu alalım. Teker teker koy gitsin. Hop çat. Aslında bir iki tane kova yapacaktım da sadece öyle daha kolay olabilir.
Evet.
Evet. Biraz da şeylerden toplayalım. Tohum alalım. Büyük ihtimalle benim chest'te vardı, yani varilde. Şurası da benim evim. İlk başta şurayla başladık. Zaten yayında kesitlerden var.
Mağara.
Aynen mağarayla başladık. Sonra kendimize dedik ev yapak falan. Öyle şey yaptık. Tarlayı büyüttük. Şimdi şeyleri büyütürüz. Tarlayı büyütürüz öbür videomuzda. Bir sürü video şeyi var ya, fikri var. Yaparız bir gün.
Daha Nether'a gideceğiz.
Yani nedir videosu falan. Gelin inşallah gençler. Bir anda şurada da su var ama gerçi orası daha uzun. Neyse bir kere de buradan alalım. Yani burası böyle daha şey yani. Evet, son bir tane. Oraya da koyalım. Gerçi koymaya da gerek yok da koyalım biz gene. Tık. Hop şöyle çıktık. Bu arada iki tane köy bulduk biz burada. Ne taraftı? Gerçi tamam yani bir şey yokmuş. Şuraya akalım. Aa, nereye geldim? Şuraya koy işte. Tamamdır. Şunu alalım, şunları. Bu kaktüslerden ne yapılıyordu ya? Gene unuttum bak. Evet, bunları alalım. Size evi gösteririm. İşte Salih'in evini gösterdik zaten. Bir de şurada tren yolu var. Orayı göstereyim, sonra kapatırım inşallah videoyu. Şuraları koyalım diyeceğim de koyulmuyor ki burada. Bir dakika. Şöyle gidelim. Şuraya koyabiliriz herhalde. Yok, koyamıyoruz. Neyse bunlar da kalsın ya bari. Burada koyulmuyor. Buraya koyulur. Buraya koyulur. Buraya koyulur. Aynen. Şuraları falan koyuluyor. Şuraya da koyalım. Buraya koyuluyor mu? Koyuluyormuş.
Şöyle. Buraya koyayım yani. Tamam. Evet. Şuraları koyalım. Kalsın burada. Tamamdır. Güzel bir evi göstereyim. Time set çekelim. Day. Gündüz yapalım. Sadece şu kovayı falan verelim. Ha, bu arada tam tarla yapmadık ki, bir dakika. Yerden ben gerçi evi gösterdikten sonra evde tohumlar vardı. Okey. Burası işte köprü gibi bir şey yaptım. Şurada tavuk yerimiz var. Bayağı gelişti. Bir sürü yumurtası var. Şu var ya, full yumurta işte. Yumurtayla kaplı. Evet, şimdi ne lazımdı bize? Bunları da bu arada şeyden buldum. Köyden falan buldum bunları. Şuraları falan. Evet, şunu öldürdüm de köyden bulmadım mı? Neyse. Yapalım. Evet, yağmuru kapattık. Aa, bu arada bize tohum yokmuş. Bu neymiş? Bu neymiş? Pumping. Bunu alalım, okey. Gerçi ikisini de yapalım ya, boşver. Nerede orası? Şurası. Şunu koy. Okey. Tamam. Şunları da ekelim. Yemeğimizi yiyelim. Evet. Haydi haydi haydi. Bunlar ne bilmiyorum şu an. Buraya ektim bakalım. Bunu buraya ektim. Büyük ihtimalle şunları da kaldıralım. Bunları da şuraya ekelim. Ha, bu gerçi şeymiş. Dur o zaman. Şunu şuraya ekelim. O yan tarafa yatsın. Şunları da şöyle ekelim. Okey. İki tohum da burada varmış. Şunları da şöyle. Son iki. Aynen. Hadi. Son iki tane tohum. Okey. Oldu. Hop hop. Tamamdır. Bitti. Sadece buralara ekme. Şurayla. Şuraya. Köşelere, tamam mı? Evet. Tarlamızı şey yaptık. Büyüttük. Çok güzel oldu. Zaten şuraya kadar falan tarla.
Şurada bir tane ev var.
Şuraya kadar geldi. Ne diyeceksin sen?
Şurada bir tane ev var.
Nerede?
Şurada.
Ha, o Hasan'ın evi. Bakalım ne yapmış. Evi güzel yapmış. Chestleri yapmış, sonra bırakmış çıkmış o da. Mantık güzel.
Okey. Dur bakayım, orada mı şey yapacağım? Çek. Aynen. O zaman biz bir yatağımızı şey yapalım mı? Bekle. Respawn orada çekildi. Neyse gençler, kısaca böyle işte. Bir respawnımızı buraya alalım. Aynen, okey. İlk başta buraya başladık. Şunları da şeyden aldık. Şurası dolap gibi bir şey yaptık. Güzel oldu burası. Mağarayı hiç bozmak istemedik. Çünkü güzel oldu. Aynen. Gene güzel oldu dedim. <laughs> Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere gençler. Bizden bu kadar. Serinin devamı gelmesi istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.